Mir-Şah-Ra'dan sevgiler, ben İsis. Bugün de istiyorum ki birazcık tarot bakalım ama Mısır tarotu olsun. Diyelim ki beni özlüyor musun? Beni takip eden güzel ruh senin için geliyor. Özlüyor musun acaba bu kişiyi? Aa, iki tane kart geldi. Evet, evren sizinle birlikte arkadaşlar, evrensel bağlantınız var. yirmi bir günlük bir süreçte her şey değişecek ve çok da güzel bir haberle size geleceğini söylüyor. E, maddi yönden de zengin olarak sizin karşınıza gelecek ya da bir sürpriz, sizin sevineceğiniz bir hediyeyi size takdim edecek. Biraz sinirli ve agresif ayrılmışsınız. Ee, özlüyor mu? Sinirinin geçmesi için yirmi bir günlük bir süreç var. İnşallah daha kısa zamanda olur ama e, özlüyor mu? Özlüyor. Ne yapmış? Kendini birazcık e, sanata, sinemaya vermiş. Belki film izliyor gece gündüz. Belki bir şekilde kafa dağıtıyor ama özlem var mı? Var. Hala daha zevklerine çok düşkün olduğu, seninle ilgili e, duygusal bir temas yaşamak istediğini söyleyebilirim. Ama birazcık tembellik yapacak arkadaşlar. Çünkü ağırdan alıyor. Enerjisel olarak bir hareket enerjisi yok. sekiz gündür belki de özlüyor ama öteliyor. Tatil modundayız zaten ama sonunda bakın mutluluk kazanıyor. Mutlu bir şekilde tekrardan size dönüş sağlar. Sevgiyle kal güzel ruh.